Merhaba arkadaşlar, ben Oyunoloğunuz Mustafa. OYUNOLOG kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün Hound Last Hope'un ilk izlenimini çekeceğiz. Hound Last Hope bir M M O F T S oyunudur. Bence kendi kategorisindeki en güzel oyunlardan biri. İsterseniz karakter oluşumuyla başlayalım. Oyun size başlangıçta karakter oluşumu için iki tane slot tayin etmiş bulunmakta. İst-, yani üçüncü ve daha fazla karakteri açmak için oyun içinden bir eşya almamız gerek-, gerekiyor. Karakter oluşumuna başlayalım. Oyun içinde dört tane sınıf mevcut. Assault, tabiri caizse tankımız, karakteri sila-, ana silah, silah ve kalkan. Saldırı ve savunma, saldırı ve savunmada sağlam bir karakterdir. Yeni başlayan işçiler için tavsiye ederim. Spesyalist, mitralyoz ana silahı. Seri ataklar için birebir, yalnız mitralyozun ısınma sebebinden dolayı P V E'de güzelken P V P olarak pek tavsiye edilen bir silah değil. Support adı üstünde destek karakteri. Ana silahı keskin nişancı tüfeği, haliyle destek konusunda birebir bir karakter. Tech ana silahı bomba atar. İki kişilik çalışan bir karakter diyebiliriz kendisine. Hem destek hem saldırı amaçlı güzel bir karakter. Dilerseniz Assault'la başlayalım. Buradan görünümümüzü ve standart ekipmanımızın görüntüsünü seçebiliyoruz. Şu şekilde bir değişiklik yapalım. Oluşturalım. İlk izlenim videolarının olmazsa olmazı öğretici videolar, öğretici modu. İsterseniz öğretici moduna bir göz atalım.
Mola bitti. Toparlanın hanımlar. Yaratıklar yine buraya gelmeye başlıyor.
Mouse sağ sol görüntüleme için kullanabiliriz.
Diğer birlikler ilerlemeye başladı. Acele edin ve savunma hattında onlara katılın.
W A S D
Sivillerin tahliyesi sona erinceye kadar pozisyonumuzu korumamız gerek.
hareket tuşlarımız.
Hadi!
V Shift hızlı koşma, W Shift hızlı koşmamız.
Şu an zombilerle savaşmaktayız. P V E modu dediğimiz bu. Şar-
Geri çekiliyorlar, saldırın. Bu bizim için bir şans.
Oyun tamamıyla Türkçe.
İşe yarıyor. Saldırıya devam edin.
Hani hiçbir sıkıntısı yok. Her şekilde herkesin oynayabileceği tarzda bir oyun.
Arkadaki askerler, saldırın.
Hani umuyorum ki yeni başlayanlar bile bir süre sonra bu oyunun profesörü olabilirler.
Bu da ne? Aa, lanet olsun. Lanet olsun. Yolu boşaltın.
Oyun sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz zaman, bölümlere girdiğiniz zaman zaten oyun sizi yönlendiriyor. Ne yapmanız gerektiğini bilgilendiriyor. Space'e basıp zıplayabiliyoruz böyle engellerin üzerinden. C T R ile hani yere daha yaklaşıp küçük yerlerden geçebiliyoruz. Zombi. E ve F tuşlarıyla ani atak yapabiliyoruz. Sürpriz atak yapabiliyoruz. Buradan C ile basmamız gerekiyor. Space'le kapalı kapıları açabiliyoruz. Çoğunlukla bu tarz şeylerde Space tuşu iş görüyor haliyle.
Times Meydanı savunma kuvvetlerinden olman gerek. Hayatta olduğunu görmek güzel.
Mermimizi dolduralım.
New York'u kaybettiğimizi duymuş olmalısın.
Her oyundaki gibi R tuşu şarjör değişimi, şarjör değişimimiz. Birinci ve ikinci silah slotu mevcut. Aralarında değişiklik yapmak için bire basmamız yeterli. Böyle durumlar mevcut. Bu durumlarda so, ço-, hani sürekli space'e basmamız gerekmekte.
Kurtulanlara sesleniyorum. Ben A A C'den Yüzbaşı Coleman. Söylemesi zor ama bu bölgeden ayrılmak zorundayız.
Bence kendi sınıfının en güzel oyunlarından biri.
Ancak bana güvenin. Bir gün geri döneceğiz. Bizim amaçlarımız uğruna savaşacak herkesi aramıza kabul ediyoruz.
Hani Combat Arms'la bir benzerliği olmasa durumu var.
Bizi Batı Manhattan'daki rıhtımda bulabilirsiniz.
Ama bence bu daha güzel bir şey. G tuşuyla ışığımızı yakabiliyoruz.
Karanlık ortamlarda kullanmak için. Dediğim gibi mitralyözde ısınma sorunu mevcut. Belli bir atıştan sonra ısınma yapıyor. Ve atış yapmamızı engelliyor. Biz normal silahımıza geçelim. Burası biraz sıkıntı çıkaracak bize. Daha önce M M O F T S oyunu oynayanların sıkıntıya yaşayacaklarını zannetmiyorum. Hani oynamanızı da tav-, oynamanızı tavsiye ederim.
Coleman'ın dediklerini duydunuz mu? Rıhtım bu geçidin tam arkasında bulunuyor.
Q tuşuyla kamera görüntüsünü değiştirebiliyoruz.
Hayır, henüz karar vermedik ancak başka seçenek yok.
Sağ ve sol.
Seni koruyacağız. Endişelenme. Sen bize lazımsın.
Silahı hangi tarafımızda kullanacağımızı belirleyebiliyoruz. Oyun içinde böyle ufak tefek hani hileler mevcut. Hileden kastım hani kolaylıklar. Mesela variller olsun, dondurmak için bölgeler olsun. Bu şekilde şey yapabiliriz.
Yardıma ihtiyacım var.
Yaralı arkadaşımızı kaldırmak için yanına gidip space'e basmamız yeterli.
Bir an işimin bittiğini sandım. Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Burada yaratıklardan mermi falan çıkabiliyor. Hani mermimiz eksildiğinde mermi bölgelerini beklememize gerek kalmıyor.
Rıhtıma gidiyorsun değil mi? Acele edelim.
Ha, bunu hatırlatmadan edemeyeceğim. Bu oyunda her istediğimiz zaman mermileri alamıyoruz. Belli bölgelerde mermi kutuları, kasaları mevcut. O kas bölgelere gelmeden maalesef mermimizi yenileyemiyoruz. Bunun için de yaratıklardan çıkan mermilere dikkat etmemiz gerekiyor.
Hadi! Bu taraftan!
Tabii mermisiz kalıp ölmek istemezsek.
Saldırıyorlar. Acele et hadi.
Öyle bir olay da var. Ortalık bir anda yıkıldı.
Filipinlere gitmek üzere yola çıktık. C P A üssüne ulaşmaya çalışacağız. Bu son umudumuz. Oraya destek olacak ve geri döneceğiz.
Artık A A C'densiniz. Hazır olun. Uzun ve zorlu savaşlar bizi bekliyor.
Eğer M M O F T S oyunlarına da meraklıysanız bu oyunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir izle, ilk izlenim videosunun sonuna geldik. Oynamanızı tavsiye ederim. Oynamanızı tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. İyi seyirler.